Teknologlar kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir kısa yoldan, güzel bir kestirmeden bahsedeceğim. Telefonunuzda e, birilerine sıklıkla göndermeniz gereken T C kimlik numaranızdır, I B A N'ınız, adresiniz gibi bilgileri güzel bir kestirmeyle uzun uzun elinize tek tek yazmadan ya da mobil hesabınıza girip I B A N'ınız için söylüyorum bunu, kopyalamadan gönderebileceğiniz bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Bunun için öncelikle ayarlara giriyoruz arkadaşlar.
Ön, iPhone, oynatılmıyor. Esma, aile, düğme.
Geldim hemen ayarlara girdim.
S, aile, Bluetooth, aç, P C, kişisel eriş, dü, ses, oda, ek, genel, düğme.
Şimdi hemen buradan genele geliyorum.
Hakkında, düğme.
Genel.
AirDrop, düğme, AirDrop, Air, resim içinde, car, i, arka, tarih ve sa- klavye, düğme.
Buradan klavyeyi buluyoruz arkadaşlar.
Klavyeler, iki, düğme.
Klavyeye tıkladık.
Metin değişimi, düğme.
Ve buradan en üstte metin değişimi var ve bakın metin değişimi diyor.
Klavyeler, iki, düğme, metin değişimi, düğme.
<clears throat> Buraya tıklıyoruz.
Bölüm indeksi, ayarlanabilir.
Şimdi benim burada T C'm ve I B A N'ım var. Ee,
A, B, A, başlık, adres, Söğüt Mahallesi, sil.
ve burada da adresim var. Şimdi ben bunu sizin için siliyorum ve adresi yeniden yapacağız.
İ B A N, T L, telaffuz edile, ara, arama, ekle, düğme.
Buradan ekle diyoruz arkadaşlar.
Ekle, ifade, kestirme, ist, ifade, metin alanı, düz, ekleme noktası sonda.
Ekle dedikten sonra ifade dediği yere adres yazıyoruz.
S, S, Ö, P, P, S, P, yumuşak, yumuşak, Ü, T, T, M, boş, boşluk, M, M, A, R, R, S, R, T, T, A, L, L, K, E, S, K, L, L, E, E, S, I, boşluk, K, Y, I, I, L, T, T, I, Ş, L, L, I, I, Ş, Ş, boşluk, C, C, D, D, boşluk, N, O, O, sayılar, iki, üç, üç, iki, iki, siz yazı, bir.
Mesela ben kısa bir şey yazayım. Hemen, e, eski evimin adresini yazayım. Mesela yazdık.
Siz yazar, siz yazarken, bir.
E, <clears throat> geldim bunu yazdıktan sonra kestirme diyor.
Siz, kestirme, isteğe bağlı, siz yazar, kestirme, isteğe bağlı, metin alanı.
Buraya kestirme kısmına sadece adres yazıyorum.
Ekleme, A, A, D, D, L, L, E, E, S, S.
Ve yukarıdan kaydet diyorum arkadaşlar.
Kaydet, düğme, kaydet. Klavyeler, geri düğmesi.
Şimdi geldim. Bunu kaydet dedikten sonra hemen WhatsApp'a giriyorum.
WhatsApp, etkin. WhatsApp. WhatsApp, mesaj oluştur, metin alanı, düzenleniyor, G, sil.
Teknologların WhatsApp kanalındayım şu an. WhatsApp grubundayım şu an. Ve buraya sadece arkadaşlar şunu söyleyeceğim öncelikle.
Büyük, seçilen, shift.
Ee, WhatsApp şey WhatsApp demişim, özür dilerim. Telefonunuzda büyük harf kilidi otomatik olarak açılıyorsa, yani yazdığınız ilk harf büyük olarak yazılıyorsa buna dikkat edin ve bunu kapatın.
Shift.
Şimdi ben de bu seçiliydi.
Seçilen, shift.
Ben bunu hemen şimdi kapattım ve buraya normal adres yazıyorum.
Shift. A, A, S, D, D, E, L, L, E, E, S, S, Söğüt Mahallesi Kurtuluş Sidin O iki. Ü.
Bakın kestirme ile beraber yazıldı ve gitti.
Gönder, düğme. Gönder. Sesli mesaj, düğme. Mesajınız, Söğüt Mahallesi Kurtuluş Sidin O iki, on beş, elli beş, sil.
Yani kestirmemiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım işinize yarar. Umarım güzelce kullanırsınız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bizlerle paylaşmak istediğiniz videolara her zaman açık olduğumuzu bildirmekle beraber bizim sizlere anlatmamız gereken videoları da yorumlara yazmaktan kaçınmayın, unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.